Arkadaşlar büyük bir tepsiler var bakın. Alüminyum tepsiler. Tencerelerin fiyatları da arkadaşlar. Kavanoz 650 TL'ymiş. Künefe şeyleri var bakın arkadaşlar. Tabakları 35 TL'ymiş arkadaşlar. Künefe tabakları.
Şu şey var ya.
35 TL'ymiş künefe. Künefe tabakları arkadaşlar. 35 TL şu şekilde çekiyorum size. Evet, şöyle arkadaşlar çaydanlıkların fiyatlarını söyleyeyim. 2800 TL'ymiş. Burası uygun AVM'de. Arkadaşlar en uygun Defekto arkadaşlar bakın. 1600 lira, 2800 lira çaydanlıklarına göre fiyatları var. Bakın arkadaşlar Defne Saray'da bu çaydanlıklar 800-900 TL, burada 1650 TL. Korkmasın galiba bunlar arkadaşlar. Korkmasın ürünleri. Bakın arkadaşlar. Çaydanlıkların fiyatları bunlar. Evet, burada da bu şekilde arkadaşlar tavalar var. 350 TL'ymiş şu şekilde. Evet. Fiyatı ne kadar onun bunu? Nereden aldım?
Burada.
Ha, oradan almış. Şöyle büyük tencereler var arkadaşlar. Hadi inelim aşağı. Alüminyum tencere arkadaşlar. Bakın 350 TL uygun arkadaşlar. Fazla da bir şey yok yani. 250 TL büyük tencere. Evet, şöyle arkadaşlar küçük tencereler var bakın. Dolaba yemek kabı olarak saklamaya.